Merhaba sporcu dostlarım. Bugün sizlerle vücut geliştirmenin sırlarını paylaşacağız. Hepimiz daha güçlü, daha fit bir vücuda sahip olmak istiyoruz, değil mi? Peki, kas gelişiminde hangi faktörler etkili ve neler yapmalıyız? Hangi antrenman sistemi bizim için daha iyi? Old school yöntemler mi, yoksa bilimsel çalışma teknikleri mi? Tüm bu soruların cevaplarını videoda bulacaksınız. Hadi videoya geçelim. Kas gelişiminde etkili faktörler. Kas gelişimi birçok farklı faktöre bağlıdır. Bunlar arasında genetik yapı, beslenme, uyku düzeni ve antrenman şiddeti bulunmaktadır. Her bir faktör, kaslarınızın büyüme hızını ve kalitesini etkiler. Tüm bunlar bir arada olduğunda gelişiminiz maksimum seviyede olacaktır. Biri olmadan diğerlerinden aynı verimi asla alamazsınız. Peki bunları nasıl uygulayacağız? Öncelikle dengeli ve protein açısından zengin bir diyet uygulamalıyız. Yeterli miktarda uyumak ve vücudumuzun ihtiyaç duyduğu dinlenmeyi sağlamak da kas gelişimi için kritik öneme sahiptir. Kilo alma rehberi videosunda protein, yağ ve karbonhidrat makrolarını nasıl almalıyız, nasıl beslenmeliyiz, bundan detaylıca bahsettim. İsterseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Antrenman kısmına geçelim. Antrenmanlarımızda ise doğru form ve teknikle çalışarak kaslarımızı buna alıştırmaya ve her geçen gün daha da güçlü olmak için uğraşmalıyız. Progressive Overload dediğimiz yöntemi uygulayabiliriz. Bu sistemin temel mantığı bir tekrar aralığı seçmek ve her hafta aynı ağırlık ile belirlediğimiz tekrar sayısının üstüne çıkmak. Hedeflediğimiz tekrar sayısı 6-8'di diyelim, 30 kilo ile 10 tekrar yaptık ve artık ağırlığı arttırıp o işe kilo ile 6-8 tekrar yapabilecek hale gelmemiz gerekiyor. Bu arada tüm bu konularda anlamadığın olursa yorumlarda belirtebilirsin ve uzun zamandır üzerinde çalıştığımız fityoloji kitabımız yakında satışta olacak. Instagram üzerinden bana DM'den fit yaz, ben sana kitabın içeriğini atacağım ve sorularına cevap vereceğim. Gelelim bir diğer konuya, hangi antrenman sistemi daha iyi? Bu sorunun cevabı kişiden kişiye değişebilir. Ancak genel olarak vücudunuzu dinleyerek ve farklı antrenman metotlarını deneyerek sizin için en uygun sistemi bulabilirsiniz. Old school vesaire bilimsel çalışma teknikleri. Old school antrenman teknikleri temel hareketlere odaklanır ve genellikle yüksek hacimli çalışmaları içerir. Bilimsel çalışma teknikleri ise daha çok kas bilimine dayalı ve kişiye özel programlar üzerine kuruludur. Her iki yöntemin de avantajları ve dezavantajları vardır ancak önemli olan sizin hedeflerinize ve vücudunuzun ihtiyaçlarına uygun olanı seçmektir. Bu hala bir tartışma konusu ama günümüz bilimi 10-15 set aralığında setler tükenişe yakın setler ile en iyi sonucu alabileceğimiz üzerinde yapılan pek çok araştırmada da bu desteklenmiş ve kanıtlamış.
Yalnız Türkiye vücut geliştirme camiasının en iyi isimlerinden biri olan Serdar Aktolga bu konuda şöyle söylemiş.
Bu işin kuralları belli.
Sizce doğru mu söylüyor?
Bunun makrosuymuş, bilmemsiymiş, avokadosuymuş, kokonatıymış, asparagusuymuş. Yok. Olaya su katmayacaksın. Vücut gelişimi sert bir spor. Herkesin yapabileceği bir spor değil. Zaten bu senin dediğin şeyleri söyleyenler, bu antrenman tekniklerini getirenler, bu yağları kullananlar da çok light. İki tane Uğur olsun. İkisi de 80 kilo yarışa girecek olsun. Bir tanesi moda antrenman teknikleri hazırlansın. Bir tanesi de old school training yapsın. İkisi de aynı beslensin, aynı formda olsun, podyum açılsın. Sadece antrenman teknikleri fayda olsun. Old school yapan öbürünün içinden geçer.
Video bu kadardı, izlediğin için teşekkürler dostum, işine yaradıysa takip eder misin? Böyle daha fazla bilgilendirici içerikler görmek istiyorsan yorumlarda fikirlerini belirt. Allah'a emanet ol, selametle.